Gaziantep F K, teknik direktörlük görevi için İsmet Taşdemir ile büyük ölçüde anlaştı. Son iki sezonda Bodrum F K ve Kocaelispor ile şampiyonluk yaşayan İsmet Taşdemir, yarın son detayları görüşmek Gaziantep'e gidecek. Tottenham'ın İsrailli oyuncusu Manor Solomon, İsrail'de mahsur kaldı. Kulüp, evlenmek için memleketine dönen ancak füze saldırılarının ardından hava sahasının açılmasını bekleyen kanat oyuncusuyla temas halinde. Suudi Arabistan kulübü NEOM S C, Beşiktaş'tan Al Musrati'yi transfer etmek için çok istekli. Fenerbahçe'nin ardından Everton'da Kyle Walker ile temasa geçti. Lazio ve Burnley, Lum Chuana transferi konusunda anlaşmaya vardı. on dört milyon euro bonservis bedeli. Chelsea, Los Angeles maçının tribün doluluk oranı. Vitinha, Ballon d'Or'da birinci sıraya yükseldi. Leeds United, Udinese'den Jaka Bijol'u bonuslar dahil yirmi iki milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Drogheda United, Avrupa Konferans Ligi'nden çıkarıldı. Nedeni ise kulüp sahibinin aynı zamanda Silkeborg kulübünde sahibi olması. İrlanda ekibi kasa başvuru yaptı ancak reddedildi. UEFA kesin olarak çok mülkiyetli kulüplerin aynı organizasyon içerisinde olmasına müsaade etmiyor. Maurizio Sarri, Suudi Arabistan'dan bir takımla görüşmem oldu. Orada bir ayda kazanacağım para, Lazio'nun bir yılda vereceği parayla aynıydı. Ama umurumda değil. Benim için futbol bir tutkudur. Beşiktaş, yirmi sekiz yaşındaki Arnavut stoper Ardian İsmajli ile ilgileniyor. Gabriel Vidovic, Bayern Münih'ten Dinamo Zagreb'e transfer oldu. Thiago Djaló, Juventus'un planları arasında yer almıyor. Crystal Palace ve Newcastle United, Djaló'nun durumu hakkında bilgi aldı. Matías Almeyda resmen Sevilla teknik direktörü oldu.